Merhabalar Kova burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta bakalım sizleri neler bekliyor. Güzellikler sizlerle olsun diyorum. Niyetiniz tutmuş maşallah diyelim. Ve şuradaki güzel balıkları görmezden gelmeyin. Bakın düşünceler geliyor ama çok aralıklı ve belli. Bakar mısınız? Sanki şey gibi, her ay işte çocuk her ay büyüyor. Her ay maaş alınıyor. Her ay düzenli kira gelirinizi alıyorsunuz gibi ya da her seferinde işte söz, nişan, düğün gibi düşünebilirsiniz. Yani bu şekilde bir oluşumunuz var. Sıra sıra geliyor bakın. Aşama aşama ve en sonunda asıl o büyük olan asıl düşünceniz balığıyla kısmetiyle birlikte hemen haneye geliyor. Maşallah diyelim. Biraz bir şeyleri geçmişte bırakmanız da kıymetli olabilir. Maşallah diyorum. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tertemiz, sadece şurada 5 ve T harfiniz var. Bakın şöyle göstereyim. Öncelikle gerçekten içinize çok büyük ay doğmuş. Yani şu alana baktığınızda zaten tertemiz ya, inanılmaz bir şey yani. Pırıl pırıl. İnşallah geleceğiniz hayatınızda bu kadar aydınlık ve parlak olur diyorum. Alıp kabul eden herkese bu güzelliği gönderiyorum. Şimdi burada bakın çok aşama var, görüyor musunuz? Bunlar hem aşama demektir. Yani uğraşacaksın, çabalayacaksın. Burada az önce dedim ya, her ay bir şey, her hafta bir şey var diyerekten. Böyle aşama aşama bir şey. Heh, işte bu. Bu bir. İkincisi koruma kalkanı demektir. Dışarıdan gelen göz, nazar bir şey varsa buraya gelir, ayna gibi pat. Hemen geri çarpar, senden çıkar gider. Böyle bir durumunuz var ve arkadaşlar 5 rakamı. 1. Değişiklik yapmayı anlatır ama iyi değişikliktir. İsterseniz A'yı seçin, isterseniz B'yi seçin. Fark etmez. Her türlü size iyi gelir. Yani Miami'de mi yaşayayım, Florida'da mı yaşayayım? Fark eder mi? İkisi de senin için aynı. İki yerde de aynı eşit derecede olursun. Aynı parayı kazanırsın gibi gibi düşünebilirsiniz. Bu bir. Yapacağınız değişikliğin sonucu bu. İkinci olarak T harfi tabii ki ilahi adaletten. Yani normal dünyasal olarak diyorum. Bu bir. Bu eğer ki beklediğiniz bir şey varsa bunu görebilirsiniz. İkinci olarak normal mahkeme, yani adalet mahkeme açısından beklediğiniz sonuçları alabilirsiniz. Bir de iftira, yalan, dolan, kişi kalbinizi kırdı, zamanınızı çaldı, sizin maddi manevi düşmenize neden olduysa ya da hanede böyle bir şeyler olduysa burada hakkınızı alabilmeyi maddi ya da manevi açıdan hakkınızı alacağınızı ifade ediyor.
O açıdan çok çok güzel gözüküyorsunuz. Şimdi bu niye bu tarafta diyeceksiniz. Çoğunluğu bu tarafta. Öncelikle bu dipteydi tabii ki. Siz inanılmaz sıkılmışsınız. Yani hani dert yarıştırılsa sizinle belki o kadar hani çok çok nadirdir sizinle derdini yarıştırabilecek insanlar. Bayağı canınız sıkılmış, sıkılıyorsunuz. Herkesin derdi kendine büyük. Ve sizin artık bu sıkıntınızı, krizlerinizi bir fırsata çevirme durumunuz var. Yani evlenemediğiniz için çok mu sıkılıyordunuz? Şimdi bu evlilik için benim ne yapmam lazım? İster istemez birilerine bunu çıtlatmam lazım. Benim bir şekilde sokağa çıkmam lazım. İş, eğitim, kariyer, işte belirli ortamlara girmem lazım. Evimdeysem kimse benim evlenmek istediğimi bilmiyorsa ben nasıl sesimi duyuracağım? Yani kapıma prens gelsin, prenses gelsin diye beklersem ama bekle dur yani. Olmaz. İşte burada size harekete geçiren bir şey var. Para istiyorum. Çalışmak lazım. Ya da mal mülk varsa bunun satışı için uğraşmak lazım, değil mi? Ya da maddiyatı iyi olan biriyle evleneceksiniz. İşte burada gene bakın ne gerekiyor? Çaba, bir dışarı çıkma, bir harekete geçme lazım. Sizi bu açılardan bakın sağa doğru kaydırıyor. Yani artık bu sıkıntınızı düzeltmek adına bir çaba göstereceğiniz sağ tarafa, hatta olumlu tarafa sizi ittiriyor. Sağlıkla ilgili probleminiz var. Doktora gitmeniz lazım. Gene bir emek, gene bir çaba. Ama bakın hep bir şeyleri toparlayıp düzeltmek adına farkında mısınız? İşte o açıdan sizi güzel etkiliyor diyebilirim. Onun dışında bakın burada bir kökten bir sürü şeyleriniz var. Hem bir 7 rakamınız var, hem de yukarıya doğru bir okunuz var ama daha önceden kesilmiş. Yani bunu şöyle düşünün. Yükselecekmişsiniz ama önünüz kesilmiş bir anda. Ve o kesilen yere baktığınızda bir tane T harfi görürsünüz aslında. Görüyor musunuz? Şu kesilen yer T harfinin kafa kısmı, yatay yeri, burası da şey. Yani burada bir ilahi adaletin sağlanmasıyla kesilen önünüz, kesilen ilişkiniz, kesilen paranız vesaire vesaire. Şimdi yukarıya doğru okunuz var, yani yükseltirsiniz burayı. Demek ki tekrardan devam ediyorsunuz kaldığınız yerden bazı şeylere ve burada 7 rakamı bu olayın tamamen mucize olduğunu ifade ediyor. Mesela bebek. Daha önceden denediniz bir iki kere olmadı. Şimdi tekrardan denersiniz. Ha, başka biriyle denersiniz. Başka biri değil mi? Doktorla yani deneyebilirsiniz. Burada gerçekten hani o bebeğin oluşması bir mucizedir sizin için. Ya da asla işe giremem dediğiniz konuda işe girersiniz ve sizin için hani mucize budur. Herkes için farklı. Kimisi için çok normaldir çocuk doğurmak. Ama sizin için çok büyük bir şey olabilir. İşte buradaki mucize biraz daha bu. Yani aa inanılmaz denilecek şey değil. Sizin için bir mucize ve bir kökten bu kadar şeyin çıkması Şimdi herkesin kapasitesi belli değil mi? Kimisi bir iş yapar, 2, 3 ama sizin öyle değil. Siz arkadaşlar şey gibi düşünün. Ağacın böyle kökü gibi düşünün. Siz böyle 10 koldan bir şeyler yapmaya başlıyorsunuz. Hem çoluk hem çocuk hem anne baba hem karşı taraf varsa o, onun ana babası, ailesi, işiniz, gücünüz, bireysel kendiniz varsınız. Belki başka hobileriniz, bilmem neleriniz var, onlara gidiyorsunuz. Yani çok dolu dolu olmaya başlayacağınız bir dönem. Veyahut da mesela öğrencisiniz. Demek ki kendinizi daha donanımlı bir hale getirmek istiyorsunuz. Eğer çalışan biriyseniz şu anki mevcut durumunuzun üstüne bir şeyler katma isteğinizi, bir eviniz varsa bir ev daha almak istiyorsunuz mesela. Onun gibi düşünebilirsiniz. Artı burada bir erkek var arkadaşlar. Elinde böyle bir şey tutuyor. Yani o şekil bir şey değil. Aklınıza bir şey geldiyse bir şey tutuyor dediğimde o değil. Bu biraz da arkadaşlar kendi içinde sakladığı bir şey. Şimdi siz burcunuz itibariyle bir eril enerjisiniz sevgili kova burçları. Ve evet, öncelikle siz olabilirsiniz. Ama derseniz şu an benim elimde ne bir diplomam, ne bir tapum, ne bir şeyim, hiçbir şey yok diyorsanız o zaman bu bir erkek ve bu erkek size iş getirebilir, size para getirebilir, size bir belge getirebilir ya da bu belgeyi beraber oluşturmak için size bir teklif getirebilir. Evlilik cüzdanıdır, ona göre teklif getirebilir. Erkeğim ama gene elimde hiçbir şey yok diyorsanız o zaman bu baba olabilir, abi işte erkek kardeştir, amcalar, dayılar bu şekilde olabilir, iş hayatından birisi olabilir ve belki bu bir hani kağıt olarak kağıt paradır ve hani gel beraber şu işe girelim şeklinde bir durum olabilir. Burada gerçekten hani böyle uçak mıdır, kuş mudur anlayamadığım bir şey var. Birinci olarak birkaç şeye daha benzetiyorum. Sanki bir şeyin üzerinde bir kedi oturuyor gibime de geliyor. Hepsini söyleyeyim ben. Şimdi birinci olarak eğer bu bir uçaksa, hatta böyle savaş uçaklarına benziyor. Birinci olarak normal uçak olarak yorumlayacağım tabii ki. Yok Boeing şöyle, yok şu şöyle, ayrım yok. Helikopter olsa iş değişir. Ama normal uçak olarak yorumlayacağım. Arkadaşlar çok hızlı haber gelir, bu bir. İkincisi seyahat edersiniz. Üçüncü olarak da sizlerin çok böyle beklediğiniz bir şey varsa aniden, hani ben 2 sene sonra düşünüyorum çocuk derken tak diye çocuk olur gibi, yani hani beklemediğiniz şeyler gerçekleşebilir. Onu söyleyeyim. Çok hızlı evlenebilirsiniz. Hani ben daha düşünmüyorum derken böyle bir durum var. İkinci olarak kuşa benziyor dedi çünkü kanadı yukarıda birazcık. Bu tabii ki güzel haberleri, devlet haberleri, barış kavuşma haberleri gibi birçok haberi beraberinde getirir. Özgürlük anlamı da var. Hani bir insandan uzaklaşmak, bir ortamdan uzaklaşmak ya da üstünüzde çok büyük ağırlık var. Hani maddi manevi de özgürleşmek istiyor olabilirsiniz. Bazen çoluğun çocuğun hiçbir sıkıntısı olmuyor. Yani alkol, sigara falan bunlar olmuyor. Ama öyle bir arkadaş grubu var ki hani hastalıktan beter.
Yani buradan da uzaklaşabilir. Böyle bir özgürlükte olma ihtimali var. Kurtuluş olarak alabilirsiniz. Ve tabii ki bir şeyin üzerinde sanki böyle bir kedi varmış gibi gözüküyor. Bakar mısınız? Sanki kulakları falan bayağı belli, tombili bir şey, kedicik. Kedi tamamen psikolojiktir. Sizin psikolojik anlamda çok böyle büyük rahatlamanızı sağlayacak insanı, sizin psikolojinizi sizden daha iyi bilen, sizin yok ya ben öyle bir şeyi yapmam dediğinizde yaparsın. Şu zaman şöyle olduğunda yapmıştın ya. Ay evet doğru diyorsun ya. Doğru diyebileceğini sizi sizden daha iyi tanıyan birisini anlatır. Belki anneniz, belki eşiniz, belki arkadaşınız, belki kardeşiniz, şimdi bilemiyorum. Belki çocuğunuz. İşte bu şekilde birisiyle sizin devam ettireceğiniz bir olayınızı anlatıyor. Tatile gidersiniz, gezersiniz, iş yaparsınız bilemem. Ama böyle bir durum var. Altına baktığım zaman arkadaşlar bir soru işaretiniz artık cevaplandığı için bu haftayla birlikte o soru işareti artık ortadan kalkıyor ve uzun görüntüler var ve bir katman var. Bu da hani iş dünyası olsun, hani dedim ya kendi hayatınıza bir şey katmak istiyorsun. Hani bu kadar olması, bu şekilde dallanmanız, işte dedim ya öğrenciyseniz daha ileriye gitmek istiyorsunuz, bir şeyler yapıp kendinizi geliştirmek istiyorsunuz. İlla ki öğrenci değil, ev hanımısınızdır, ev beysinizdir. Bir şey yapmak istiyorsunuzdur, yetmiyordur mesela, meslek sahibisiniz ama size iş getirtmiyor. İşte başka bir şey yapabilirsiniz, üstüne katma isteği olabilir hanenizdeki birisine ya da bizzat sizde. İşte biraz daha bunu anlatıyor ve sizin burada yeni bir hani katmana, yeni bir aşamaya geçişiniz burada var. Ve burada çok güzel, bu arada anlattım mı bilmiyorum, çok güzel bir kader çarkınız vardı ve açık. O açıdan şanslı görün. Bakın o dallanma burada da var, görüyor musunuz? Bir alandan bir sürü şey çıkıyor. O anlattığım kısım tekrar tekrar anlatmayacağım. Gerek yok. Şimdi bakın burada da dedim ya bir şeyler yarım kalmış diyerekten bunu devam ettiriyorsunuz. Bakın okunuz yukarı çıkıyor. Yetmiyor. Bir tane daha oluşturuyor. Fakat ikinci oku hani yükselirken bir yükseliş daha yaparsanız hızlı koşan atın kafası seyrek düşer diyeyim. Biraz yavaş olmanız önemli. Nereden çıkarttım bunu Pınar diyeceksiniz. Bakın orada okunuz sağ taraftaydı. Ve sizi hani yarım kaldığın yerden devam et, güzel yükseliyorsun derken bir anda sizi sol tarafa attı. Sıkıntılı tarafa attı. Yani ve yarım bıraktı, görüyor musunuz? İşte bir şey devam ederken ikinciye hop geçmeyin. Yani sevgili misiniz? Devam edin. Zamanı geldiği zaman bir sonraki aşamaya geçersiniz. Ama bir anda ben bu iş yerine girdim. Normal hani düz giriş eleman olarak ben bu şirketin hemen başına geçeceğim gibi bir şeye çok fazla girmeyin. Ya da hemen böyle bir hayaller kurma olaylarına çok girmeyin. 3 lira kazandım, 1000 lira harcayayım.
Kazandıkça öderim olayına çok girmeyin. Şimdi ne olacağını hiçbirimiz bilemeyiz. O yüzden birazcık sakin ilerlemek önemli. Şimdi herhangi bir kaplumbağanız da çıkmadı açıkçası. Hani o yüzden size acele edin, hızlı olun diyeceğim bir şey de yok. Tabii ki siz bilirsiniz. Ama bakın yeni yeni bir şeyler çıkıyor. Evdeki hesap çarşıya uymayabilir. Onu da söyleyeyim. Burada gene güzel haberci kuşlarınız var. Bir de birisiyle böyle bir kafa kafaya geliyorsunuz. Genellikle bu işte evlilik döneminde ailelerin tanışması, iki şirketin birleşmesi, iki arkadaş grubunun bir araya gelmesi gibi olaylar da olabiliyor. Zaten kalabalık, bayram, hayırlı bayramlar. Yani böyle kalabalık çıkması, yaz, düğün, dernek tabii ki çok çok normal bir şekilde böyle çıkışlar olabilir. Ha burası ne diyeceksiniz? Burada bakın çok kilolu bir kadın var. Kilolu kadın dediğiniz şey sizin manevi açıdan doyum yaşamanızın size maddi olarak yansıması. Şimdi karşındaki insanın maddiyatı iyidir ama gönlüme hitap ediyordur. O gönlüme hitap eden insan benim cebime de hitap ediyordur. Ya da gönlüme hitap eden meslek benim cebime de artık hitap etmeye başlamıştır. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Bu arada niyetiniz çok güzel bir şekilde akla hayırlara vesile olsun. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Kanalımıza abone olup beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı, desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalınız. Bay bay.